Bir dakika, bir dakika sessiz. Bak sessiz ol.
Şerefli generaller.
Şerefli general mi? FETÖ'cüler mi? Ömer Halis Demir'i
Bir dakika. Polis olabilirsin ama vatandaşa saygılı olacaksın önce.
Ne H D P'si oğlum, bak beni kızdırmayın ha.
H D P'ye bakanlık verirler. P K K'ya arkadaşlar, kardeşler, hevaller derler.
FETÖ'cü şerefsizlere mikrofon uzatmıyorum. Hadi yoluna.
Mikrofonunu bana uzat bakayım.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Neden?
Kı- hayır, Kılıçdaroğlu değil. Altılı masada gazoz kapağı aday olsa ona vereceğim oyumu.
Neden?
Neden? yirmi yıldır ülkenin geldiği noktayı görüyoruz. Bana diyebilirsin ki yol yaptı diyebilirsin. Bana diyebilirsin ki tünel yaptı diyebilirsin. Yol ve tünel karın doyurmuyor. Sana bir soru soruyorum. Ekonomik terör mü terör mü yoksa P K K terörü mü?
İkisi de terör.
Şimdi P K K elli bin kişinin katilidir ama ekonomik terör seksen beş milyonun katilidir.
İkisi de terör.
Evet, ikisi de terör. Aynen terör ama en vahim olanı
Vahim şeyi yok. İkisi de
kıvırmak yok. En vahimi ekonomik terördür.
Hayır, daha da
Mutfakta yangın varsa, ailede yangın varsa ayrılıkların en büyük sebebi ekonomik terördür. Ekonomik terör.
Ki mutfak benim şehidimden daha değerli diyorsunuz.
Aynen öyle. Öyle bir şehit, ne şehit dediği nedir? Ben yirmi ay askerlik yapıyorum. on iki Eylül'de darbesinde ben askerdim, asker. Terörün ne olduğunu, şeyin ne olduğunu en iyi bilen insanlardan bir tanesiyim.
Kızınızın namusunu koruyor orada şehit olanlar.
Eyvallah, Eyvallah.
Ve
peki ben de sana aynı devam ediyorum. Eşler altı ayda ayrılıyor, aileler birbirine giriyor.
ezan okunuyor. Bitir.
Nedir ne bileyim işte çocuğuna süt alamıyor.
Keşke dağa çıksam da ben çocuğuma bir litre süt alabilsem.
Dağa çıkarım ne demek biliyor musun? Gerekirse terörist olurum, süt parası alayım demek.
Evet.
Öyle mi?
Evet.
Ne bileyim biri gidiyor şeyden geçinmek için. Kılıçdaroğlu demiyorum bak, altılı masadan gazoz kapağı aday olsa gazoz kapağına oy vereceğim. Bu kadar isyan halinde emekliyim ben, emekli. Şunu söyleyeyim sana, asla bencil bir elektrikli emekli değilim. Ben emekliyim ve halen da çalışıyorum.
Ben size şahsi görüşümü söyleyebilir miyim? Eğer izin verirseniz.
Tabii ki buyurun.
Ama kızmayacaksınız.
Yok, niye kızayım canım?
Siz ülkemizdeki en bencil insanlardan bir tanesiniz. Neden? Bence. Siz daha da bizim namusumuzu, şerefimizi, çizgilerimizi koruyan askerlerimizden mutfağı daha değerli gören bir bencilsiniz.
Mutfağı daha değerli gören bir bencilsin.
Sen, sen var ya, sen şu anda provokatörlük yapıyorsun ama ben...
Ben izin verdiniz. Ama izin verdiniz.
Hayır hayır, sen şu anda provokatörlük yapıyorsun. Ben senin provokatörlük oyununa gelmeyeceğim.
Ama izin verdiniz ya, o yüzden söylemek istedim.
Ay tabii ben de sana söylüyorum.
Çok sağ olun.
Ben de aile kavramı çok önemlidir biliyor musun?
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok önemli, evet.
Evet.
Karşımda görüyorum.
Ya tabii tabii.
Çok teşekkür ederim.
Ya yani yanlı olduğunu nasıl belli ediyorsun biliyor musun?
Çok sağ olun. Tabii ki yanlıyım. Devletin yanındayım. Her zaman.
Benim şeyimde Türkiye T C yazıyor.
Askerimizin her zaman.
Ha, satılmışlara yok şeyim.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Siz satılmış olun, biz de askerimizi savunalım. Tamam, çok sağ olun. Ezan başladı. Ezan başladığı için bize bitirelim. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Lafımızı esirgemeyeceğiz. Konuşacağız, susmayacağız. Gerçekleri yüzlerine yüzlerine söyleyeceğiz. Tabii izin aldık, öyle söyledik. Bir sonraki programda görüşmek üzere. TikTok'tan da canlı yayındayız şu anda. İzleyenler oldu. Çok teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hayırlı günler.